Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sabahtan palamut avındaydık Yusuf abiyle birlikte. dokuz tane palamut alabildik. Balık oynadı çoğu yerde ama toktu, e, çaparaya gelmedi. Bakalım akşamüstü inşallah oynaklarda görürüz, oynaklara da gireriz. Çift çapara atacağız bugün de. Bu akşamda. İnşallah bereketli geçer bu akşam avımız. Sabahkinden daha çok. Evet, Yusuf abi nerede diye merak ediyorsanız Yusuf abi burada arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet, Yusuf Reis'i de tanıyorsunuz. O da turna avlarımızda bana eşlik etmişti arkadaşlar. Evet, Yusuf abiyle Yusuf Reis amcaoğlu bu arada. Onu da dipnot olarak <laughs> söyleyeyim. Evet. Rast gelsin doğada olan tüm dostlara. Biraz hız yapacağım burada. Tepken yem yiyelim abi, değil mi?
Ne?
Biraz hız yapacağım, tepken yem yiyelim.
Tabii tabii. Şey yok zaten yani dalga kırılmıyor.
Öyle.
Yavaş yavaş böyle. Ama şöyle orada bulanık çok. Sağ taraftan hafif şeyden gir. Orada girdin mi oradan hemen açabiliriz. Öyle koy ver.
Tamam abi.
Yine millet hep aşağı boğaz ağzına gidiyor. Gene geri balık bu mevkilerde ya.
Karşıda geçen seneki gibi, yani önceki senelerdeki gibi.
Aynen.
Yem balıklarını görüyor musunuz? Bakın solda. Bakın nasıl zıplıyorlar.
Bak ya balık, içinde balık var. Şurada içinde balık var abi. Bak taktı bunu ama.
Değil mi?
Ha şimdi taktı, şimdi taktı.
Girdim Yusuf Reis, sen de takarsın ha.
Yusuf bunda yem balık var peşinde abi. Bak tak.
Yem palamuttan zıplıyor demek ki.
Devam et.
Kaçıyor.
Devam et. Yavaş gazını az, azalt. Gazını az azalt.
Balık dolu abi aşağısı. Yusuf Reis tak.
Taktırdın mı Yusuf?
Yok, iyi amca balık mı bulur? Şuraya baksana, her yer dolu.
Yavaş yavaş.
Bak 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 bak.
Her yer dolu, her yer.
Balık palamuttan kaçıyor.
Balığa gelmiş şuradan. Yavaş yavaş.
Oğlum var mı sende amca? Var var, bana vurmadı.
Yavaş yavaş.
Yok.
Çek bunu.
Aynı şekilde alayım ben onu abi.
Al al.
Ama oynağın içindeydi balık yani. Ama şuralar var ya, yem dolu.
Ama işte balık var onlarda. Bir onu Yok var.
Tek mi var? Ha, bir tane daha var. Yusuf Reis duvarı açsana.
Hangisini aga?
Bu toprağın, oturduğun toprağın.
Aç aç aç.
Ya sen.
Al şunu. Yok yok burada.
Arkadaşlar, palamutlarımız boyları çok güzel.
Sağlı mı sağlı? Sağlı. Önümüzde de yemler var. Yürü bakalım.
Evet. Yem balıklarını da gö yem balıklarını gösteriyor ha.
Bu kadar yemde salar mı balık?
Arkadaşlar önümüzdeki yem balıklarına bakın. Nasıl zıplıyorlar. Palamuttan kaçıyorlar bence abi onlar.
Abi canım ya balık.
Alttan palamut saldırıyor.
Abi canım. Bu kadar yemde balık olması bile zor yani. Ya böyle bir şey var.
Yavaş yavaş dönüyor. Evet, güzel bir enstantane yaşadık. Palamutlar alttan yemlere saldırdı. Yeme doğru kırdık. Aşağıda yemler var hala. Çöktüler. Palamutlar da şu anda talan ediyor. Görüyorum buradan. İnşallah vuruş alırız. Evet. Evet, Mutlu abi dümene geçti arkadaşlar. Ee, ben de çapanın başına geçtim. Sancak'taki çapanı. Evet. Bu, bu bölgede kayıtları görüyorsunuz şu anda. Ee, balık alınıyor. Bazı kayıtlar arttırıyorlar değil mi?
Taktırıyorlar, taktırıyorlar. O taraf, o ağza yığıldı. Balık oradaydı ya.
Evet.
Yem oradaydı.
Ben işte dedim ya hani yem, yemin oradan.
Yeme yakın.
Ha,
Taktıran taktırıyor işte. Şimdi biz de taktırırız.
hadi bakalım inşallah.
Bak o da şişirdi.
O aldı. Alıyor. Evet, trafik karıştı. Gördüğünüz gibi. Arkalarında aşağı yukarı e, otuz metre var.
Ya dikkat edin bakayım. Onlar da mı yeme taktırıyor acaba ya?
Yemin kaçırıyor.
Taktırıyor.
Evet, önümüzde balık oynuyor arkadaşlar.
Ama bunlar tahminim yem ya.
Yem balığı ama e,
Orada ben uzak gördüm ama o da yem olabilir. Aa, önümüzde önümüzde kaynıyor bak.
yem acaba? Yem yem
Dikkat et bak.
yem Hop.
Taktı mı?
Taktı. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Bırak abim, bıraksana şeyi.
Taktı.
Tamam bırak bırak. Bırak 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 bırak. Sal. Sen ne yaptın Yusuf?
Var var.
Öteden geç. Öteye öteye öteye.
Ver bana. Ver bana. Sen de mi taktın?
Aha.
Yok acele etme.
Yavaş yavaş abi bak birini toplayalım yavaş yavaş. Bak tatlılar gördün mü?
Ver abi.
Al abi. Yavaş yavaş ben alayım, sen al. Dur bu dolu bayağı. İlk önce şuraya bir atayım onları Mustafa. Oradan temizleriz abisi. Gördün mü oynağı nasıl girmiyor?
Ben geçeyim mi yardıma sana?
Dur ben bu tarafa geçeyim.
Evet arkadaşlar. Yusuf Reis o tarafa geçme. Bu taraftan al balığı.
Yok yok alacağım da.
Karışır.
Bir tane var zaten şunu karıştırmadan.
Bir tane mi? Geç buraya. Mustafa.
Evet.
Tut abi şunu.
Ne yapıyoruz? Ha, bunu tutuyorum.
Tut abi çek sana doğru.
Tamam gelsin abi.
Geleyim ben de, bunda yok.
Dur tamam bunu da alın. Yusuf sen onları al livara al.
Tamam. Dedi Mustafa abi.
At kanlanmasın ortalık. Daha var mı abi?
Bir tane daha tamam. Tamam abi.
O iyi aldı amca, bu almıyor lan fazla.
Ya ben size dedim ya benim misinem beyaz olacak kardeşim, beyaz.
Yok mu orada, yok mu burada beyaz çapar?
Ye. Dur Mustafa. Git abim sök onu. Devam.
Şu balık, şu oynaktan çatır çatır balık almamız lazım. Sen sal amcam, ondan sonra ben.
At abisi. Saldınız mı?
Seninkini saldım abi.
Mustafa al abim. Ha sen sal onu, sal ben tutarım onu.
Yok. Tamam bırak. Karışmasın, çok yakın Mustafa.
Geç abi sal.
Şey kaldı. Ben bunu bağlayayım mı abi?
Bağla bağla.
Bağlayayım abi.
Bak onlar da aldı.
Mustafa geç abim o tarafa. Ver onu uzat oraya abi. Evet, iyi bak. Ya. Çek abisi. Bak bir tane şey sarılıydı, gördün mü Mustafa? Bak şeyler. Üç tane mi? İyi iyi olsun. Üç olsun bizim olsun.
Yok abi ya.
O dört olsun, o daha çok bizim olsun. Ay, ayıklayacağım balığın anasını.
Vallahi kan yaptın ortalığı ha Yusuf Reis.
Çok mu zaten değil mi?
Vallahi.
Bir tane daha aşağıda var, beş oldu.
Beş mi oldu?
Kapağı açsana. Kapağı direkt kapağın içine at. Yere atıyor.
Bir alma onu bak.
Yusuf Reis heyecanlandı.
Hani tamam mı? Aç bakayım şurayı. Hemen şey yapayım, Yusuf ayağını al. Şunu çeşme, çeşme gösterdi. Açtım çeşmeyi. İkinci miydi Mustafa?
Efendim abi?
Çeşme ikinci mi?
Çeşme işareti var abi.
Çeşme içine suyu ikinci mi veriyor, birinci mi?
Çeşme işareti var.
Hepsinde var.
İkinci galiba.
Yok.
İkinci, ikinci.
Ha, ikinci, ikinci. Dur. Şeyi al oradan aslında. Onu da al.
Kapanmadı abi, kapat.
Niye kapanmadı o?
Ben silerim orada, sen rahat ol.
Konuşuyor mu? İnsan bir işe yaramaz. İnsan değil, şey. Ya çıkmaz ondan.
Ya silerim ki.
Yusuf Reis panik yok. Sen boş ver.
Panik yok, şeye devam.
Ha.
Fırça yok mu?
Balık vurunca kapağı açtık. Ondan sonra aldık ya. Bak bu taraf kurşunluya vurdu.
Abi fark edin, balık her yerinde balık var.
Beş tane aldık arkadaşlar bu vuruşta. Palamut biraz e, kanlı hayvan. E, malum şey olduğu zaman e, kanı bulaşıyor her yere. Yıkadık ortalığı, temizledik.
Yavaş yavaş.
Balık var ya yukarıda ha.
Ben size diyorum vallahi çok Mustafa sen de çok dibe atma abi.
Ha? Yukarı çek çaparayı, yukarı. Benim kurşun neredeyse suyun üstünden geliyor.
Şimdi belki de tabii arkasında da varsa baksana. Vallahi yok.
Evet arkadaşlar, bir vuruş daha aldık.
Yok tamam.
Bir tane mi geldi?
Mustafa şunu tut, şunu tut, şunu tut.
Bir tane. Üç tane.
Al, al.
Kurşunu istersen şeye de koyabilirsin, biraz daha kendine doğru çekebilirsin.
Yok yok, misinayı küçük tutuyorum.
Sen misinayı şey yap abim bak. Sen de şöyle bak. Ha, şöyle gel. Şöyle tut Mustafa git. Misina şeye git. İpi çok açma.
Kurşunu hafiften suya batırdım yetti.
Benimkine bir vurdu alamadı. Bıraktı.
Ha.
Alamadı. Evet arkadaşlar, çift çaparamıza vuruş oldu ama benim çapara almadı balığı. Kaç tane aldık dedim?
Üç.
Üç.
Üç, üç tane aldık bu vuruştan da. Devam ediyoruz böyle üç beş toplaya toplaya gidiyoruz.
Evet.
Gün batımına kadar vaktimiz var. Daha kırk dakikamız var arkadaşlar. sekize kırk var saat. Yani yedi yirmi geçiyor. Evet arkadaşlar, güneş de batırdık. Güneş battığı zaman palamut avı da bitiyor. Artık yavaş yavaş dönüşe geçtik. Oltalarımızı biraz sonra toplayacağız. Evet, balıklarımızı sizlere şimdi birazdan göstereceğim arkadaşlar. Güzel bir
Ha.
Balıkları göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar, güneşi batırdık. Evet, herkes dönüşe geçti. Yusuf abim şarkı söylüyor, keyfi yerinde. Evet, Yusuf Reis de çaparayı sarmaya başladı. Evet, tekneler. Herkes yavaş yavaş.
Evimize gideceğiz, gideceğimiz için mutluyum.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Evet, harika bir doğa, harika bir manzara. Balıkları gösteriyorum arkadaşlar şimdi sizlere. Ondan sonra da kapanışımızı yaparız. Yusuf Bey, az bir ileri gidiver de şu duvarı bir aşabileyim ya. Evet.
İnşallah
Evet, maşallah diyelim arkadaşlar. Balıklarımız yavaş yavaş büyüyor. Daha tam istediğimiz ayara gelmedi, büyük palamut ayarına. Evet. Maşallah. Livarı gene bugün bu akşam doldurduk arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bakalım. Palamut avlarımız devam ediyor. Yayın avlarımız devam ediyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.